Yeni döneme çok sıkı başladık. Bu sene ilk defa bir şey gerçekleşti. Bize tesis verildi. Burada çift antrenmanlara başladık sezon başında. Bu şekilde devam etti. Zaten geçen hafta Antalyaspor'la maçımız vardı. Berabere sonuçlandı. Bundan sonra tek antrenmanlarla sıkı bir şekilde yola devam edeceğiz. Yani şimdi olduğumuz coğrafi bölgeden dolayı kadınlara karşı bir ön yargı var. Hani kadınlar futbol oynayamaz gibisinden. O yüzden biz bu algıları geçen sene yıktığımızı düşünüyoruz playoff maçında. Bu sene dediğim gibi bize tesis verildi. Bize çim saha veriliyor, birçok imkan veriliyor. O yüzden yani bu sene iyi başladık. Bir altyapı seçmeleri oluyor. Amedspor altyapıya önem veren bir takım. Seçmeler olduktan sonra yetenekli olan sporcular aramıza katılıyor. Ve biz başarılarımızla zaten göz dolduruyoruz ve bu sayede aileler de kız çocuklarını futbola yönlendiriyorlar. Batı takımları olsun, diğer takımlar olsun zaten yaşadığımız bölgeden dolayı bizim açıkçası ligde olmamızı istemiyorlar. Kulübün kapanmasını istiyorlar. Zaten burada Fenerbahçe ile bir kavgamız olmuştu. Bu birçok televizyonlarda da yayınlandı. Biz bunları hak etmiyoruz açıkçası. Yani biz takımlar geldiği zaman elimizden geldiğince misafirperver davranıyoruz. Ama bu algı olduğu için ne yaparsak yapalım onlar için boş. Amed halkını her maçımıza bekliyoruz. Bize bu sene destek tam. Hiçbir şekilde esirgemeyecekler. Biz Amedspor halkından da bunu bekliyoruz. Çünkü bu sene inşallah hep birlikte başaracağız.
Bir aydır antrenmanlara başladık. Sezon öncesi antrenmanları. Günde çift antrenman yapıyorduk. Bir sabah bir akşam olmak üzere. Bunlar çok yoğun geçiyor. Bazen sabah antrenmanı yoğun olur, akşam antrenmanı birazcık daha hafif olur. Haftanın genelde 6 günü böyle olurdu. Çift idman. Bir günde izin. Sezon öncesine kadar böyle devam ettik. Şimdi de tek antrenmanlara düştü. Sezon içindeki antrenmanlar da tabii sezon öncesi antrenmanlardan birazcık daha farklı oluyor. Yoğunluğu birazcık daha az oluyor ama yine de sıkı bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Barınma sorunu vardı. Kadın takımı ya otelde kalırdı ya da ayarlanan başka bir yerde kalırdı. Bu sene farklı olarak, diğer senelerden çok daha farklı olarak tesiste bize ayrılan bir yer var. Orada yemeğimiz, işte antrenmanımız, kendimize ait özel hobi alanımız falan var. Bunlar olmadan önce daha çok sıkıntılar yaşanıyordu. Çünkü bu saydıklarımın hiçbiri yoktu. Ekip takımın bize olan bakış açısı birazcık daha farklı olduğu için bize yönelik olan söylemler falan bizi çok kötü etkiliyor genelde. Tabii biz alıştığımız için artık bu durumlara kulağımızı kapatıyoruz ve oyunumuza bakmaya çalışıyoruz.
Alışkanlık olmaması gereken bir şey aslında ama değişmiyor maalesef. Değişmesi için biz çabalıyoruz. Baskıları yoğun hissediyoruz yani. Takımımızın altyapısı var. Altyapı seçmeleri oluyor sezon öncesinde de. Yaş kategorilerine göre seçmeler yapılıyor. Yetenekli sporcular, işte oynayabilecek sporcuları seçiyorlar. Devam ediyorlar, eğitiyorlar. Futbola kazandırmaya çalışıyorlar. Türkiye halkının bizi benimsediğini düşünmüyorum. Ama Kürdistan halkının sürekli olarak bizi desteklediğini biliyoruz. Her maçta olsun, antrenmanda da olsun bizi desteklemeye bile geliyorlar. Ama Türkiye halkının bizim her maçlarımızda, her maçımızda bize yönelik söylemleri, sosyal medyada olsun, sahada olsun, saha dışında olsun her zaman bunu görebiliyoruz ve hissedebiliyoruz. Bu genel olarak hem futbol açısından hem de hayat anlamında olumsuz bir etki bizim için. Olmaması gereken şeyler ama maalesef önünü kesemiyoruz. Amed halkı bizi desteklemeye devam etsin. Bizi destekledikleri sürece biz varız. Daha da güçleniriz, daha da ileriye gideriz. O desteklerini sürekli olarak hissetmek istiyoruz.
Yoksa gönder, gönder site. Gir içeri. Bilal yorulduğu zaman direkt değişelim. Fazla yormayalım kendimizi. Çünkü yol da var. Tamam.